S G L'de biz arkadaşlarımız sizlerle yeni bir açık alandayız. Yanımda Yağız var. Yine normal açık alan. Hayat hayat.
Düşmanlar çıkın. Evet. Evet.
Osmanlar çıkın. Osmanlar yazmış lan. Benim adım Osman değil, tamam mı? Benim adım Yunus.
Ya Osman Aga ya. Adam Osman Agacı demek ki. Üçler. Üçler galiba. Yok değiller.
Değiller. Kanka bir dakika. Şu potları bir ayarlayayım. Heh, gel. Çık C L.
Gel bakayım.
Çıktım yine yollara. Ama kanka iki ve bir yani.
Attım.
Gördüm de. Kaç? Kaç?
Zehir attı ya.
Kaçmışsın lan, söylesene. Ben burada tek başıma ölüyorum. Ya tutsana ark. Oğlum bunlar niye Discord'dan konuşmuyor ya da troll mü yapıyorlar? Arkadan adam mı geldi? Ben sen mi attın?
Yok, ben atmadım.
Hay. C L çık.
C L yok. Adam büyüsüz diye set lan.
Abi çok kanser ya. Savsız kılıç çok kötü. Videodayım, tamam, ben de videodayım. Oha, arkada adam var.
<laughs>
Ne yapıyor lan o salak? Kaçtılar. Kanka şuraları kırmamız lazım ya. Şurada, şurayı kırsana şu iki bloğu. Oğlum tek de var ya, keserdik ha. yüz lira kaldı bende.
Ben de yüz otuz.
E videodayım kanka. Ne yapak videodasın diye alkış mı yapak, ne bekliyor? Kanka önüme geçme daha.
Ne yapıyor ya?
Ateş direncimiz yok sanki. Ay pardon. Bu ne lan? O ad oksijen yine set dizdi. Mallar lan bunlar. Ya abicim bir salın be. yetmiş yedi lira.
Geldim.
yetmiş yedi lira kanka. Kanka bir teke girseler ki.
Tekne. Ah lan.
Abi oğlum lag giriyor, deli gibi lag giriyor. Beklesene be. Ben bir set değiştireceğim, bekle. altmış lirayım oğlum, bekle bir daha.
Bekliyorum.
altmış liralı setle versus gidiyoruz. altı ve iki maşallah. Bunlar kaç kişi oğlum? Şurada da adam var. Oğlum bunlar kaç kişi? Girdiler. Kanka çık oradan. Ben de Ender Pearl attım bir tane. Ölüyordum. Ya çok setsiz var arkadaşlar ya. Ondan çok korkuyorum itemler gidecek diye kesersek falan. Gel.
altmış sekiz kaldım.
Nerede bunlar? Nerede ki bunlar? Ya bak.
Şurada.
Zehir atıyorlar. Zararlar yani şu setsizler.
Şu tekleri kır.
Şu it mesela sadece şey ya. Attım.
At.
Attım attım attım. Tut artık. Tuttuk tamam.
At.
Zehir attı ya. Zehir attı ya. Kanka C L'ye girdi.
Çık diyor.
C L'ye girdi çıktı.
Botları ya. Oğlum bunlar niye neden konuşmuyor acaba?
Potum bitti. Bence fake biliyor musun? Bilmiyorum, ben hiç inanmıyorum.
Kanka.
Gel rushlayak ya.
Dur dur kanka, elli durayım ya.
Kanka ben de yüz lirayım, gel.
Neyse çöp ses at.
Hadi gel. Rushlıyoruz mu?
Dur bekle. Bana satayım. Aşağı.
Tamam da.
Arkada adam. Tekte gel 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 gel.
Oy.
Öldü bu.
Helal.
Topla setini.
Oh. Kestim bunu da. Helal. Kessene setsizlere. Helal lan. Onun da hasar almış bir de ya. Valla. S güzel. S değil pardon. T B.
Bu köylü ne yapıyor kanka?
Oy tag bir kanka. Yani bot tag bir. Pant tag bir. C P kask şey on sekiz. Neyse güzel. Nice, ikisini de kestik. Yarı bir buçuk kalple kestim biliyor musun? Çok şanslıyım ya.
Çöp set. Biliyorum kanka çöp set. Ama güzel.
Ver bakayım adamın setini, videoda inceleyelim.
Gel gel.
İyi, hem uzun video da çıktı hem de kestik. Gayet güzel. Arkadaşlar videolara like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir an video alıyor mu diye kontrol ettim. Korktum çünkü. Şöyle adamın setlerini koyalım. Kendim de inceliyorum. Botu şu mu? Tahmin edilemez botmuş yoksa. Ha. Yani şey C P Pantata güç sadece. Diğerinin seti güzelmiş ama gerçekten iyiymiş. Şu kılıç yay yok, bu önceki videodan. <laughs> Ha, önceki videodan.
Şu ne?
Kanka e, bu adamların ha yayı tamam, bir tane kılıç şey eksik galiba.
Ha dur.
Ha tamam. Safsız aynen, bir tane safsız kılıç vardı çünkü.
Ben safsı aldım.
Tamam. Arkadaşlar bir tane de safsız kılıç, tabii Yağız kendine aldı onu. Böyle yani setler gayet güzel. Ee, bu önceki videodan kalma set zaten biliyorsunuz. Ee, kısa ve öz V S attığımız videoda. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yani bir günde iki video çıkardım. Bilmiyorum, mutluyum. Ee, videolara katıp kanala abone olursanız sevinirim. Bay bay. bin iki yüz aboneye doğru gidiyoruz. Allah Allah iki binleri göstersin.
Uzun süre sonra video.
Uzun süre değil kanka. Önceki videoyu yayınladım şu an. Tabii sen şu an bilmiyorsun da. Stok video yapıyoruz arkadaşlar. Çaktırmayın.
Arkadaşlar
bin iki yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
günlerden anlarsınız.
Tamam bir susar mısın?
Tamam sustum. Özür dilerim.
Ada. bin iki yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Videolara katıp kanala abone olmayı unutmayın. Allah iki binleri göstersin. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.